Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ev yapımı donut yapacağız. Peki ev yapımı donut nasıl yapılır ve malzemeleri nelerdir diyecek olursanız hemen şöyle kısaca malzemeleri özetleyeyim. Önümdeki malzemelerin hepsi hamur için. Birazdan çikolata sos için gerekli malzemeleri de söyleyeceğim sizlere. Öncelikle şöyle bir su bardağı ılık sütüm var. 4 yemek kaşığı sıvı yağım var. Yarım su bardağı kadar şekerim var. Bir tane yumurtam var. Bir çimdik tuzum var. Bir paket instant mayam var. Ve şöyle vanilyam var. Bu ne diye baktım. <laughs> Yani bir pakette vanilyam var arkadaşlar. Şimdi hadi yapmaya başlayalım. Mayamı şöyle yoğurma kabımın içerisine alıyorum. Bir su bardağı ılık sütümü de içerisine ekliyorum. Ve şuradaki şekerimi üzerine ekliyorum. Ve hafifçe karıştırıyorum. Ardından sıvı yağımı ekliyorum. Yumurtamı ekliyorum. Tuzumu ve vanilyamı ekleyip tekrar karıştırıyorum. Bütün malzemelerimi karıştırma kabımda karıştırdım. Un ekliyorum. Unun kıvamı, yani hamurun kıvamı elinize çok az yapışan ve çok yumuşak bir hamur olmalı. Bu kıvama gelene kadar eldivenimi takacağım ve yoğurmaya devam edeceğim. Son aldığı kıvamı ve ölçülerini sizlere yazarım. Hamurumu bu şekilde cam bir kaba koydum. Hemen kıvamını da göstermek istiyorum sizlere. Şöyle çok yumuşak bir hamur elde ettim. Bakın şu şekilde. Şimdi bunun üzerine streç ile kapatacağım. 40-45 dakika kadar mayalanmasını bekleyeceğim sıcak bir ortamda. Bu kaloriferin altına koyabilirsiniz veya ben fırında mayalıyorum. Güzel mayalanıyor. Tavsiye ederim. Bir şeyleri hani böyle üst üste sarmadan. <clears throat> Evet, bu şekilde mayalanmaya bırakıyorum. Hamurumu şimdi bir merdane yardımıyla açıyorum. Bayağı büyükçe bir hamur elde edeceğim ama çok ince olmasın.
Oo, ben oynadım. Sen oynuyorsun ya. Gerizekalı ya. Evet, burada yaptım. Bu ne?
Şöyle bir donut aparatım var benim. Bunu bir züccaciyeden aldım. Yani yaşadığım yerde bulunan bir züccaciyeden aldım. Ama Google'a falan yazarsanız mutlaka çıkar. Donut aparatı diye yazabilirsiniz. Bununla şimdi şekil vereceğim. Şimdi şöyle bir fırın tepsim var. Bu fırın tepsimin üzerine yağlı kağıt serdim. Yağlı kağıdın üzerine donutlarımı koyuyorum. Mayalanmaları için şöyle.
Aynen.
Bunu da tepside böyle bir 10-15 dakika kadar falan bekleteceğim. Şu şekilde. Tavamın içerisine şöyle yağımı aldım ve donutlarımı kızarttım bu arada. Bayağı kızarttım. Şöyle tek tek atıyorum ve arkalı önlü böyle çevire çevire pişiriyorum. Şu işlemi ne kadar çok yaparsanız o kadar güzel kabarır bu arada hamurlarınız. Evet, gördüğünüz gibi donutlarımı kızarttım arkadaşlar. Şöyle de yaklaşık 250 gram kadar, hatta 280 gram kadar çikolata erittim. Benmari usulü erittim. Donutlarımı alıyorum ve şu şekilde çikolatamın içine batırıyorum ve şöyle çıkartıyorum. Biraz akmasını bekliyorum. Bakın bu şekilde temiz bir tabağıma yerleştiriyorum. Diğer donutlarıma da aynı işlemi uygulayacağım. Donutlarım pişti arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldular. Hemen şöyle de göstereyim sizlere yakından. Bir de şöyle hemen bakın. Gerçekten dışarıdakinden çok daha güzel olmuş. Mutlaka sizler de deneyin. Beğeneceğinizden eminim. Tarifin detaylı malzeme listesini aşağıya yazacağım. Oradan bakabilirsiniz. Ama gerçekten mutlaka deneyin. Bugünlük de bir videonun sonuna geldim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Şimdiden beğeni ve yorum yapan arkadaşlarıma teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.